Arkadaşlar merhaba. Panormos Tattoo Equipment'tan Selim Uzunöner. <laughs> Sizlerin de bildiğiniz şekilde Selimstein. Bugün size Critical Torque'u tanıtacağım. Ben de yeni aldım bu makineyi. Bir 4 yıl kadar başka bir pen makine kullanıyordum. Bir 10 kadar dövme yaptım bununla. Tecrübelerimi paylaşacağım. Böyle bir kutusu var. Biraz büyük bir kutu. Ben aynı zamanda biraz artıları eksileriyle de paylaşmak istiyorum. Hani daha çok belli bir soru kalıbı belirledik sizin için. Birkaç soru var burada not aldığımız. Onları cevaplamaya çalışacağım kendi tecrübelerime göre ki belki aklınızda sorular olmuştur. Makineyi daha detaylı tanımak isteyenler için yardımcı olur belki. Öncelikle bir bakalım, iki kutum var. Birisi 3.5, birisi 4.2 milim. Mesela birini açabiliriz şimdi. Kutuyu açtığımızda şöyle bir şey çıkıyor karşımıza. Hard case'i de var. Aslında bayağı güzel bir kutu. Ama ben gezmeyi sevdiğim için belki takip edenler bilir. Benim için yani hem kullanışlı hem kullanışlı değil diyebilirim. İlk etapta daha küçük bir kutu güzel olabilirdi. Bu da süngeri hareket etmesin diye. Bu 3.5 milim. Kutuyu açtığımda karşıma böyle bir şey çıkıyor. Burada garanti kağıdı, QR kodu var. Bir tane sticker'ı var. Bu 3.5 milim olan, 3.5 milimliğin şurası yeşil oluyor. Böyle bir ayırt edebilmeniz için bir detay yapmışlar. Yani genel olarak görüntüsü makinenin çok güzel. Ben aslında biraz da buna kandım. Güzel makineyle çalışmayı seviyorum. Ama birazcık detayına inelim mesela sizin için. 3.5 milim ve 4.2 milim iki makinesi var. Ben ikisini de burada getirdim ama tek görüntü olarak farkları şurası birinin yeşil, birisinin siyah. O da setup'ta ayırabilmeniz için yapmışlar zaten. Onun dışında görüntüde hiçbir farkları yok. Ben 4.2 kullanıyorum. Benim yaptığım tarz daha traditional old school'a yakın bir tarz. O yüzden 4.2 daha bana hitap eden bir makine ama daha yumuşak çalışan, realistikçi veya o tarzda minimal çalışan arkadaşlar 3.5'u tercih edebilirsiniz. Zaten yani critical alacak birisi bunları biliyordur ama gene söyleyeyim. Şimdi size birkaç soru yanıtlayayım. Şöyle bir listemiz var ufak. Dövme makinesinin temel özellikleri nedirle başlayalım mesela. Critical iki tane bataryası var. Şöyle tak çıkar şeklinde yapmışlar ki bu güzel bir şey. Kolaylıkla çıkıyor ve döndürebiliyorsunuz. Yani vidalı olmadığı için 360 derece dönebiliyor. İstediğim her nasıl tutarsam tutayım ekranı görebiliyorum.
Voltajımın vesaire. Bu arada Critical zaten yani eski bir marka. Bu arada tercih etme sebeplerimden de birisi bu. Ben yani bobinli makine kullanırken çok uzun süre Critical adaptör kullandım. Ve kaliteli yapıyorlar adaptörü gerçekten. Ki bir önceki kullandığım makinede en çok sıkıntı yaşama sebebim kötü bir makinede değil bu arada. Piliydi. Yani sürekli bozuluyor, dijital olduğu için daha hassaslar genelde. Piller sorun yaratabiliyor. O kadar uzun süre kullanmadım Critical'ı ama yani eminim yani adaptör ve zaten pilde yoğunlaşmış bir marka olduğu için bence yani güvenilir bu konuda. Makinesinde biraz şüpheliydim çıkardıkları ilk makine olduğundan dolayı ama body'yi zaten Bishop üretiyor. Critical'ın üretimi değil, Bishop da güzel bir marka zaten, bilindik bir marka. O yüzden bir şüphem yok pil konusunda. Pili 15 saat kadar gidiyor diyor kendi kullanım kılavuzunda, fakat ben biraz yüksek voltta çalışıyorum. Genelde bu değerler 15 saat yazan değer, yani bu makinenin en düşük voltu 4 volt, 4,5 volt olması lazım. 4,5 voltta 15 saat gider. Yani benim kullanım yoğunluğumda ortalama 5 saat 6 saat gidiyor pili. Ki bir dövme için rahat bir rakam. Yani daha ikinci pili hiç 10-12 dövme yapmama rağmen ikinci pili takmadım. Zaten genelde hani old school traditional hızlı bir tarz ve 6 saatte çok büyük dövmeler bitirebiliyorsunuz. O yüzden tek pilliyi de tercih edebilirsiniz. Yani bütçesi daha uygun olması açısından. Genel olarak güzel, tutuşu vesaire çok iyi. Hissiyatı güzel, yani elinize aldığınızda kaliteli bir şey tuttuğunuzu hissediyorsunuz. Mesela kutunun içeriklerinden bahsedeyim biraz. Şimdi makineyi çıkardığımda ilk önce şöyle bir setup çıkıyor karşıma. Setup diyelim. 4 tane tuşu var yan tarafta. Bu tuşların fonksiyonlarını kendiniz atayabiliyorsunuz bu arada. Geleceğim ona da. Setup'a tıkladığımda şöyle sıradan bana ayarları yapmam için menüler geliyor. İlk önce voltaj butonlarını ayarlamam için solaklar için sola veya sağa alabiliyorsunuz. Bu çok önemli değil. Birini seçiyorum. Jump start özelliği var. Jump start'ı sordu bana şimdi. Disable ve enable diyor. Jump start şu. Makineyi ilk çalıştırdığınızda makine sallıyorum 5 volttayken çalıştırdınız. İlk önce bir 9 volt verip hızlı başlayıp sonra 5 volta düşüyor. Bu bence makinenin ömrünü yiyen bir şey. Çok da önemli değil. Ve özellikle yani ucuz düşük segment iğne kullanıyorsanız yüksek volt bir anda iğnenin membranını yırtabiliyor. Ben o yüzden kapalı tercih ediyorum bunu. Billing mode.
Billing mode gerçekten ücretlendirme şekli gibi çevirebilirim. Benim sanırım en sevdiğim özelliği makinenin. Çünkü ben saatlik çalışıyorum. Yani Türkiye'de saatlik ücretlendirme çok yaygın değil. Birkaç sanatçı yapıyor. Fakat yani dünyada ve Avrupa'da bu genelde böyle yürüyor. Amerika ve Avrupa'da. Ve yani öyle yürüdüğü için zaten böyle bir özellik eklenmiş bu makineye. İki seçenek var. Run ve Session diyor. Run'da bu benim kullandığım. Sadece makine çalışırkenki süreyi tutuyor ve saatlik ücret girdiğinizde size fiyat gösteriyor makine bastığınızda, o ayara girdiğinizde. Yani sallıyorum 1 saat 20 dakika yazıyorsa orada, siz onun içine girdiğinizde makineden mesela sallıyorum 100 dolar girdiyseniz 1 saat 20 dakika yani 133 dolar gibi size tam dakikası dakikasına fiyat gösteren bir özellik. Ben bunu kullanıyorum bu arada. Çok da güzel, hani soru işaretine yer kalmıyor kafada. İkinci seçenek session seçeneği de bunda daha kronometre gibi. Kendiniz başlatıp durdurabiliyorsunuz. Bunu da tercih edenler var. Daha günlük veya yarım günlük ücretlendirme yapanlar bunu tercih edebilir. Mesela Run'ı seçelim. Run'ın üstüne gelip orta tuşuna bastım. Burada şimdi hourly rate dedi. Burada bir rakam girmem gerekecek. Mesela dolar cinsi bence eksik olan yönü bu. Mesela para birimini de ayarlayabilmek isterdim. Dolar, euro, Türk lirası gibi. Burada sadece dolar ayarlayabiliyorum. Yani siz onu euro ile çalışıyorsanız mesela euro olarak düşünebilirsiniz. Mesela 170 giriyorum buraya. Diyelim. Set dedim. Evet, şu an saatlik ücreti hesaplayacak artık. Connect to Critical Foot Switch dedi. Yani Critical'ın aynı zamanda pedalı da var. Wireless, Bluetooth'lu pedalı. Onu bağlayabiliyorsunuz makineye. Pedalla kullanmak isteyenler için. Yani bana kendi açımdan ben biraz da dediğim gibi ilk başta dedim ya, çantası hem güzel hem kötü. Yanımda mobil olmayı seviyorum ve ne kadar küçük ve az eşya taşırsam o kadar iyi. O yüzden pedal çok bana göre değil. Ama isteyenler tabii ki de pedala da bağlayıp kullanabilirler. Skip diyorum şimdilik. Setup'ı bu kadar. Yani hiç anlatmadan yapsam 30 saniye bile sürmezdi herhalde. Setup'ı yaptığımda şöyle bir ekran geliyor karşıma. Bu ekranda da Critical'ın en sevdiğim özelliklerinden biri daha. Bu hep adaptörlerinde de vardı. Eskiden adaptörde liner ve shader olarak iki voltaj atayabiliyordum. Yani size dedim ya 4 tane butonu var. Sağ ve sol bunları ayarlayabiliyorsunuz. Şu an benim ayarıma göre sağdaki butonlar voltajı 0,1 aralıklarla düşürüp arttırıyor. Soldakilere de istediğim iki voltajı atayabiliyorum. Yani mesela şu an kendi fabrika ayarında 10 ve 7 voltta atalı.
Yani bu ne demek? 10 voltta çalışırken bir anda iğnemi değiştirip shader'ı takıp tek tuşla 7 volta geçip devam edebiliyorum. Bu bayağı zaman kazandıran bir şey aslında. Çünkü öbür türlü 0-1-0-1 inmek, yani bir süre sonra üşenmeye başlıyorsunuz yani 1 milyon kere yaptığınızda sürekli her dövmede. Bu bayağı benim kullandığım özelliklerden birisi. Yani beni aslında çeken makineye birincisi tipi bayağı güzeldi. Tabii kullanmadan önce, denemeden önce alırken ve şu voltajı ayarlama tek tuşla olayı çok güzel. Bir iki fiyat göstermesi çok hoşuma gitmişti. Onun dışında kutudan full paket alırsanız bir tane daha yedek pil çıkıyor. Bir tane RCA adaptörü çıkıyor. Şöyle bir şey. Bunu da şöyle taktığınızda kablolu hale getirebiliyorsunuz makinenizi ve bu arada bunu taktığımda ben bir şey fark ettim. Makine o kadar kısa, küçük ve hafif oluyor ki yani bu da gerçekten böyle stüdyo ortamında sabit çalışan dövmeciler için güzel. Kabloya takıntısı olmayan insanlar için. Benim var şahsen, ben sevmiyorum kablolu artık en azından. Bıktım yani. Ama bayağı hafif bir makine oluyor. Yani yanlış hatırlamıyorsam 150 gram gibi bir ağırlığı olması lazım. Pilliyken de 180 gram gibi. Yani makinenin ağırlığı çok güzel. Bayağı hafif, asla yormayan bir makine. Onun dışında yanında bir tane kendi gorilla gribi var. Bir tane de küçük ince gribi var. Biri 33 milim, biri 40 milim. Şöyle yapabilirsiniz. Pili de taktığınızda ince ve kalın şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Başka ne varmış kutuda bakalım. Şöyle bir kutu var. Hard case'in içinde. Bu kutuyu açtığımda, aa evet, bu da çok güzel. Critical'ın dock'u çıkıyor. Bu iki pil takılabilen bir dock. Pilleri şarj etmek için. Ve aynı zamanda altında neodyum mıknatıs var. Bu da bayağı güzel. Yani setup'ınızın yanına taktığınızda çok rahat duruyor. Şeyde pilinizi buraya takıp şarjda bırakabiliyorsunuz ve yani çektiğinizde geldi. <laughs> Keşke pil gelseydi. <laughs> Neodyum mıknatısı çok güçlü değilmiş. Ama yani şöyle biraz tutup çekerseniz geliyor. Ve diğer Type-C ile şarj edilen başka kullandığınız makinelerin pillerini de ben denedim. Eğer şuradaki yuvaya oturuyorsa büyüklüğü şarj edebiliyorsunuz. Ve Critical bunda şöyle bir şey yapmış. Ben normalde pillerimi hızlı şarj olsun diye laptop adaptörüyle şarj ediyorum. Critical buna akım koruma koymuş. Kendi kablosu dışında şarj edemiyorsunuz veya 2 amperden yüksek bir adaptörle şarj ettiğinizde çalışmıyor. Bu da pillerinizi koruması için güzel bir özellik. Critical'ın pillerinin eskimeyeceğine veya bir sorun çıkarmayacağına eminim. Firmanın duruşundan ve Marka geçmişinden dolayı. O yüzden güzel bir özellik ve yavaş da şarj etmiyor bu arada. Yaklaşık 3 saat gibi bir sürede fullüyor iki pili de. Onun dışında bunun altında da bir şeyler var. Şarj kablosu ve adaptörü var. Amerikan tipi adaptörle geliyor. Eğer kendi adaptörünü kullanacaksanız çevirici almanız gerekiyor maalesef. Ve uzunca da bir kablosu var. Şöyle Type-C'den USB'ye geçişli. Ben artık şu USB'yi niye yapıyorlar anlamıyorum açıkçası. Yani 2023'e geldik. Bu kablo Type-C Type-C olabilirdi. Bu bir eksi bence. Çünkü artık USB adaptör bulmak zor gerçekten. Onun dışında bunları geri koyalım. Ve dediğim gibi yani şu içeriğin hepsini çok daha küçük bir kutuya sığdırabilirlermiş. Birazcık Critical işin şovuna kaçmış burada. Ama güzel yani, hani kutusu da yakışıklı bir kutu. Koyduğumda bir de içinden Critical'ın kendi bir RCA kablosu çıkıyor. Altın kaplama uçlu gördüğüm kadarıyla ve tutuşu kaliteli bir kablo. Yani kablolu arkadaşların, kullanan arkadaşların kabusu şu RCA'nın burasının gevşemesi ve temassızlık yapması ve kablonun kırılması az genelde. Bu bayağı çok kaliteli bir kablo. Ve içinden şöyle ufak bir pakette lube, yani kendi yağı ve yedek lastikleri çıkıyor. Yağını da şöyle, yani kullanma sıklığınıza bağlı ayda bir kere yağlayabilirsiniz makinenizi. Makinenizi yağlamadığınızda rotary cihazlar genelde ömürleri 2 yıldır. Aşınmaya başlarlar. O yüzden yağlamak önemli makineyi. Yağlarken de grip kısmını ve içini çok az kürdan yardımıyla yağlayabilirsiniz. Yani dediğim gibi çalışma yoğunluğunuza bağlı. Düzenli çalışan bir dövmeciyseniz ayda bir yağlamakta fayda var. Temel özellikleri bu. Biraz da gücünden bahsedeyim. Yani şu an çünkü mesela benim için en önemli şey gücü makinenin. Ben çok uzun bir süre bobinli makine kullandım ve bobinli makine kullanırken de birazcık ön yargılıydım bu pen makinelere karşı. Bu da ortama 2015-2016'ya tekabül ediyor. Çünkü o zamanlar daha makineler güçsüzdü. Pen makine teknolojisi bu kadar ileri değildi. Ama bu cihazlar şu an öyle değil. Hatta aksine birkaç Precision Strike ve neydi diğeri? Titreşim yumuşatma özelliği diye bir şeydi sanırım. Farklı vuruş teknolojileri geliştirmişler. Ben bunu internette biraz araştırdım daha mekaniğine inmek için. Ama çok bir şey bulamadım yani Critical açıklamamış ne olduğunu o kadar.
Ama ben kendi deneyimime göre söyleyeyim. Benim bundan önce kullandığım makine 12 voltta 200 Hz çalışan bir makinaydı ve ben hızlı çalışmayı seven bir insanım. Özellikle çizgi yaparken yüksek voltta çalışıyorum. Ve bu makineyi alırken en büyük tereddütüm oydu. Yani hani acaba yüksek voltta hızı benim beklentimi karşılayacak mıydı? Bu makine o kadar yüksek hertzli bir makine değil. Maksimum hertz'i yazmıyor, bulamadım internette fakat 170 gibi tahmin ediyorum. Yani 12 volt, 13 volttayken, bu arada maksimum voltu 13 volt. 13 ile 4,5 volt arası çalışan bir makine. 13 volttayken 170 Hz çalışan bir makine ortalama. Benim kafamdaki en büyük soru işareti buydu. Yani acaba 170 Hz bana yeter mi diye. Çünkü ben de ortalama 180 Hz'de çalışıyorum. Okey, 170 ile 180 arasında çok büyük bir fark yok belki. Ama maksimum voltta da kullanmak istemiyorum ben bu makineyi. Yani bu makinenin voltajı 13 ise maksimum benim bunu kullanmak istediğim voltaj aralığı 11, 10.5 gibi. Ve ilk makineyi aldığımda çalıştırdım, sesini dinledim. Böyle şey dedim burada hatta arkadaşlara. Ya bu makine bozuk olabilir mi? Bir garip çalışıyor sesi, bir farklı. Bir tane daha verir misiniz dedim. Diğerini deneyeyim. Bir tane daha verdiler. Onu da çalıştırdım, aynıydı sesi. Sonra demek ki böyle yapmışlar. Ben bir deneyeyim dedim bunu. Sonra denedim ve gerçekten mesela 180 Hz'de çalışırken normalde bununla ortalama 160-155 Hz'de çalıştığımı tahmin ediyorum. Hertz'i göremiyorum maalesef. O da bir eksi yönü bence. Hertz görmek güzel bir şey benim için. 155-150 Hz civarında benim 170-180 Hz'de yaptığım işi yapıyor. Bu da sanırım o geliştirdikleri vuruş teknolojisiyle alakalı. Ya makine daha az sayıda girerek daha çok mürekkep bırakabiliyor deriye. Derinin içine mürekkep zerk edebiliyor. Ve bu çok güzel bir şey. Çünkü özellikle yani ağır hasar vererek yaptığınız dövmelerde, çok dolu yoğun dövmelerde, mesela renkli realistik dövmelerde, traditional dövmelerde daha az sayıda hasar delik açarak deride daha çok mürekkep enjekte etmek güzel bir özellik. Ve bu makine o konuda beni bayağı şaşırttı açıkçası. Daha düşük voltta aynı hızda çizgiler çekebiliyorum. Ve en büyük farkı şu oldu. Mesela ben normalde dövme yaptığımda dövme kızarır. Beklersiniz bir süre fotoğraf çekmek için. Bu makinede dövmeler kızarmıyor. Bu tabii el ayarıyla da alakalı kişinin. Yani hani siz yapınca kızarmıyor olabilir dövmeler. Ama ben dövmeyi kızartan bir insandım. Özellikle yumuşak geçişlerde, gri, grey wash dolumlarda veya gölgelerde. Çok kızarıklık olabiliyor ve anlamanız zor olabiliyor. Ne kadar gölge attığınızı, geçiş yaptığınızı veya fotoğrafta kötü gözükebiliyor. Bu makinede kızarıklık olmuyor.
Yani bu benim tamamen kendi deneyimim. Critical'ın böyle bir şeyi yok. Kızarıklığı önler gibi bir iddiası yok. Ama çok daha az hasar veriyor benim bir önceki kullandığım makineye göre. O yüzden de bayağı sevdim. Yani en sevdiğim yönü bu olabilir aslında. Yani güzel bir makine. Genel olarak birkaç eksiği var. Yani bu makineyi aldığınızda asla bir anda çok iyi dövme yapmaya başlamayacaksınız. Ama onun dışında artı eksilerini söylersem, artıları bataryaları uzun gidiyor. Gerçekten hızlı doluyor. Deriye daha az hasar veriyor kullandığım diğer makinelere göre ve daha az hasarla daha efektif bir şekilde çizgi gölge atabiliyorum. Bu arada çizgisinden de gölge ve renk dolumundan da memnunum 4.2'nin. 3.5'u kullanmadım ama 4.2 gayet keyifli bir makine çalışması. Ve dediğim gibi süre tutması benim için artı bir bonus. Tuşlarında tuş atayabilmek artı bir bonus. Voltajlara işi bayağı rahatlatan bir şey. Eksilerine gelecek olursam mesela benim en hissettiğim eksik, ben bu makineyi sararken bariyer film kullanıyorum. Bariyer filmi ilk önce ağzını kapatıp etrafından grip bandı çevirerek sarıp sonra üst kısmını da bariyer filmle kapatıyorum ama üst kısmı tam daire değil. Hani kare bir ekranı var. Tipi ne kadar güzel görünse de bu kare ekranı gribe kadar sarmak bariyer filmi biraz zor ve makine coverları da genelde sığmıyor. O yüzden biraz makineyi sarmak birazcık zor geldi bana. O kısmına bir eksi diyebilirim. İkinci eksisi biraz kutusunun büyük olması. Yani okey, kutusu çok güzel. Güzel görüntülü ve hani hard case, çok güvenli bir kutu. Taşımak ve yanınızda gezdirmek biraz zor. Çantanıza sığması zor oluyor. Birazcık Critical abartıya kaçmış sanırım bu konuda. Başka bir eksi söyleyemem herhalde. Sadece ekranın kare olması çok hoşuma gitmedi. Onun dışında bir o kadar göze çarpan bir eksisi yok. Artısı var. Yani artıları diğer piyasadaki makinalardan çok dehşet farklı artılar değil tabii ki de. Piyasada çok güzel markaların güzel makineleri var. Bir tercih meselesi. Ama yani traditional'da benim işimi gören bir makine. Hızlı ve sert çalışmada işimi gören bir makine. Hiç zorlanmıyorum yaparken. Tutuşu vesaire de güzel. Dengesi, ağırlık dengesi de güzel. Yani çalıştırdığınızda ışığı yanıyor falan. Aslında güzel görüntülü bir makine. Onun dışında kötü bir şey söyleyemem herhalde makine için. Zaten bayağı hevesle almıştım yani ve hala hevesle de kullanıyorum. Yani biraz bir de yeni makine aldığınızda bir dövme yapasınız da geliyor, deneyesiniz geliyor. O yüzden güzel. Daha tecrübe ettikçe bana sorabilirsiniz aklınıza gelen şeyler olursa. Tecrübe ettikçe de paylaşırım ama bir yaklaşık 10 dövmede edindiğim tecrübede hiçbir sorun yaşatmadı. Yani diğer makinemi rafa kaldırttı bana. Açıkçası aldığım günden beri öbürünü hiç kullanmadım. Duruyor şu an. Bir süre daha duracak gibi.
Belki ikinci versiyonu çıkarırlarsa bu eksikleri değiştirirler diye düşünüyorum. Critical da sonuçta dövme makinesi üreten bir firma değildi. Yeni girdiler bu sektöre. Ama yıllardır ürettikleri adaptör ve pillerle kendisini kanıtlamış bir firma yani. Hani gerçekten ömürlük cihazlar üreten bir firma. Bazı firmalar pek o kadar duyarlı olmayabiliyor. Bir sene iki sene içinde bozulup tekrar satın almanız gerekecek şekilde üretebiliyorlar kapitalizmden dolayı bazı şeyleri. Ama bu güzel bir firma. O yüzden genel izlenimim çok güzel. Yani imkanınız varsa almanızı tavsiye ederim. Dövme yapmayı farklı bir level'a taşıyan bir makine. Sanırım bu kadar benlik. Teşekkür ederim dinlediğiniz için ve bir sorunuz olursa yazabilirsiniz bize. Seve seve cevaplarız. Onun dışında bu kadar. Şöyle bir kutusu var.